Manisa Kula'dayız. E, Fadime Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Fadime Sever, kırk üç yaşındayım. on yıldır şeker hastasıyım. E, açlık şekerim dört yüz elli, tokluk şekerim altı yüzü buluyor. E, ilaçları kullandığım halde düşüremedim.
Ne zaman tanıştınız bantlarla?
Yani e, bantlarla tanışalı üçüncü haftayı doldurdum, dördüncü haftaya girdim.
Bir de gözlerinize de mi vurmuştu?
E, geçen sene Mart ayında sol gözüme kanama yaptı.
Hı hı.
Tamamen görmüyordu. E, bir senedir lazer oluyorum. Lazer olduğum halde devamlı kanamalar devam ediyor.
Hı hı.
Yani sol sağ gözümü geçti. Sağ gözümde de kanama var. E, bu ürünü tanıdım internet üstünden gördüm. E, ben sipariş verdim. Bunu dedim en sonunda kullanmayı düşünüyorum. Bunu kullanmaya başladım. E, gözüm tamamen sol gözüm yeniden kanama yaptı. Doktora gitmedim. Bunu damla olarak yaptım.
Hayır, kullanmayı başladıktan sonra kanama yapmadı.
E,
Değil mi? Öncesinde yapmış.
öncesi yaptı. Başta damlayı kullanmaya başladı. E, kanama yapmadı şu anda. Dördüncü haftadayım.
Hı hı.
Haftada kanama yapıyordu. E, şu an o zaman hiç görmüyorum üç hafta önce. Şu anda e, yüzde altmış görüyorum. Yani şekerim de dördüncü haftaya girince şekerim açlık yüz yirmi, tokluk yüz. yüzü kadar düştü şu anda. üç yüz elli dört yüzlerden açlığım benim. Tokluğum daha yüksek. altı yüzü buluyordu.
Hı hı.
E ben bu üründen çok memnunum.
Tavsiye ediyorsunuz.
Herkese tavsiye ediyorum. Herkese Allah şifa versin.
Teşekkür ederiz Fadime Hanım. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.